Bir sonsuz kitabımız var. Zeppelin yolluyoruz. Bu değişmeyen bir kural. Bir de öfke taşımız var. Süper ejderlerin süper hızlı hale gelebilmesi için büyük bir önem teşkil ediyor. Atış hızlarının, özellikle girişteki atış hızının artması için de önem arz ediyor. O yüzden burada hep şu soru gelecek. Hayat taşı kullanılabilir mi veya işte şifa kitabı kullanılabilir mi? Kullanılmamalı. Çünkü öfke taşı pasif bir yetenek. Yani oyun boyu size eşlik edebilecek bir yetenek. Ancak girişteki yirmi saniyelik bir can basan kitabın savaşın ilerleyen safhalarında nasıl bir duruma evrileceğini bilemeyiz. O yüzden ne kadar hız o kadar yıldız diyebilirim. Burada sol tarafa da attığım bir bebek ejder görüyorsunuz. Bebek ejder ufaktan ejderlere yön vermeye başlayacak. Ardından öfke taşı ile birlikte koruyucu sahneye geliyor. Burada Minyon Prens'i daha sonradan bıraktığımı görüyorsunuz. Ejderlerin sağa sola yönelmesiyle birlikte Minyon Prens'i doğrudan hava savunmasının üzerine doğru yönlendiriyorum. Akabinde de savaşın zaten genel hikayesi başlıyor. Zeppelin'e burada verdiğimiz bir sonsuz büyü kitabı mevzusu var. Bahsettiğim gibi püskürtücülerden çıkan hava Zeppelin'i görmeden ben zaten Zeppelin'i indiriyorum. Klonlarla birlikte de yolunu yapıp köy binasına ulaşmayı hedefliyorum. Burada yetimitler de benim köy binasını almama yeterli oluyor. O yüzden daha yoğun klon kullanımını savunmalar üzerinde gerçekleştirdim. Gördüğünüz gibi zaten püskürtücüleri dahi indiriyor.